Şimdi tarafsız bir müzik otoritesi olsaydı, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses'i kariyerleriyle, ürünleriyle, performanslarıyla, geçmişleriyle 10 üzerinden değerlendirmen istense bu üç isme kaç puan verirdin?
Orhan Gencebay.
Orhan Gencebay mesela.
10.
10. Ferdi Tayfur,
8.
Müslüm Gürses
10.
tevazu gösterdi.
Diyor Müslüm Gürses çok güzel bir yorumcudur.
Hı hı.
Sanıyorum Orhan abiden daha önce okumuştu plakları falan o. Bizden önceydi yani o.
Hı hı.
Fakat sonra bir duraklama dönemi oldu o çocuğun. Sonra Orhan abi sanıyorum başa gelen çekilirmiş de parladı.
Hı hı.
Sonra da ben geldim. Yani onlar benden önce, benden önce insanlar her zaman için takdir ederim ben. Kıskanmam.
Orhan Gencebay'la aranızda rekabetin de ötesinde bir şeyler olduğu hep söylenirdi, yazılırdı, çizilirdi.
Ferdiciler, Orhancılar.
Ama değil mi bir ayrım? Hatta birbirine düşman bile olmuştu bu iki kesim gereksiz bir şekilde. Ama sizin rahatsızlığınızda, ben başucunuzda Orhan Gencebay'ı gördüm. Aslında sizin aranızda çok derinde bir dostluk var benim bildiğim kadarıyla, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Söylediğim gibi yani benden önce olan insanları hiçbir zaman için kıskanmam da takdir ederim. Çünkü ondan almış olduğumuz bazı feyizler vardır.
Mutlaka, mutlaka. Peki bir dönem Orhan Gencebay'ın sizin Müslüm Gürses'in müziğini işte minibüs şarkıları ya da işte varoşların ezik arabesk şarkıları diye burun kıvıranlar şimdi sizin söylediklerinizi klasik eserler olarak kabul ediyorlar. Yorumlarınıza tapıyorlar. Konserlerinize herkesten önce koşuyorlar. Bu değişimi nasıl yorumluyorsunuz?
Sular bulanmadan durulmaz. Yani illa her şeyi çok güzel yapacaksın da her şeyi çok güzel yapacaksın değil. Kötü yaparsın, iyiyi bulursun sonra. Mesela rahmetli Kemal Sunal'la benim filmlerim çok iş yapardı.
Hı hı.
Bugün baktığınız zaman da öyle. Televizyonlara baktığınız zaman da öyle.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
İkimizin filmleri sanıyorum çok gösterilmiştir. Ve gösteriliyor, hala da gösteriliyor.
Hı.
Bu nereden öyle oluyor? Mesela o zamanki sinemada, sinema zamanında o dönemde ikimizin filmleri iş yaptığına göre <clears throat> demek ki güzel şeyler yapılmış, insana halka yönelik şeyler yapılmış. O güldürüyordu, benimki dramdı mesela. Şarkılı falandı benimkilerde.
Mesela benim favorim Ferdi abinin filmlerinden İnsan Sevince.
Yani insan sevince mesela güzel şeyler yapmışız yani. Mesela ben çok çalışmışım mesela. Değişim dediğiniz zaman filmler çekmişim, güzel filmler çekmişim, hasat rekorları kırmışım, sahneleri patlatmışım, kapıları. Ağaçlarda insanlar salkım saçak. Bunları söylemekten utanıyorum gerçi, kendim söylüyorum diye söylüyorum ama gerçeği söylediğimde öyle şeye gerek yok yani.
Gerçekler bunlar, hayır.
Megaloman falan değilim ben. Gerçeği söylüyorum. Birisi çıkar derse ki yok dur bakalım falan diyemez bana yani mesela.
Yani bunlar belgeli gerçekler ayrıca yani.
Bunu bütün ülkemiz biliyor bunu. Bütün insanlarımız biliyor mesela. Ondan sonra filmlerde oynadım, efendime söyleyeyim, sonra senaryo yazdım, yönetmenlik yaptım, efendime söyleyeyim, daha sonra kitap yazdım. Yani.
Sürekli bir üretim halinde.
Evet yani çalıştım, hep çalıştım yani.
İyi de yapmışsınız. İyi ki de yapmışsınız.
Şarkılar yaptım mesela.
Yani.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Kim söyledi şimdiye kadar? Hadi millete kimse söyledi mi? Ya siz burada büyük şehirlere geliyorsunuz, sürünüyorsunuz. Hadi köyünüze geri dönün falan filan diye teşvik eden oldu mu? Ben şarkılarımla söyledim. Dedim ki hadi gelin köyümüze geri dönelim.
Çok dönen oldu mu?
Oldu.
Etkili oldu. Yani bir kampanyaya bile dönüştü.
Oldu biliyorum yani. Bir haber programında da söylemişler. Hatta ya Reha Muhtar falan söylemişti galiba.